Türkiye'nin gözbebeği yerli ve milli üretimin merkezi Savunma Sanayi Başkanlığı'nda ihalelerle ilgili teknik bilgiler aralarında yabancı firma temsilciliği de yapan şirket temsilcilerine sızdırıldı. Bu yöntemle şirketler belirlenen kriterleri öğrendi. İhalelerde fiyatları kırarak haksız kazanç sağladı. Savunma sanayinin içindeki bu casusluk ve rüşvet şebekesi Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet'in ortak çalışmasıyla evinde yapılan aramada ise polis beş milyon euro ele geçirdi.